P S A bünyesine geçtikten sonra Opel cephesinde değişimler bir bir ortaya çıkıyor. İşte karşımızda yeni Opel Combo. Bu kez Peugeot platformu üzerinde bambaşka bir görünümle. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Opel Combo deyince size küçük bir hatırlatma yapmak isteriz. Araç birinci, ikinci ve üçüncü neslinde dönemin Opel Corsa modeli üzerine geliştirilmişti. Dördüncü nesil ise Opel'in iç çalkantılarının olduğu bir döneme denk geldi. Marka aracı yeniden geliştirmek yerine Fiat Doblo'nun logolarını Opel'le değiştirdi. Sonuçsa hüsran oldu. Şimdi ise karşımızda yeni ismiyle Peugeot Rifter, eski ismiyle Partner altyapısı üzerine yükselen son nesil Opel Combo var. Önden bakıldığında Opel'in tasarım dilini tamamen yansıttığı görülüyor. Opel'in tipik çift kanat gündüz led farları ön ızgara ile birlikte ince bir çizgi oluşturuyor ve ortada Opel logosunu saran kanatçıklara uzanıyor. Yeni Opel Combo geniş ve kullanışlı. İhtiyaca göre yeni Combo beş ya da yedi koltuklu olarak kısa ve uzun şasili sipariş edilebilecek. Yeni Opel Combo, sınıfında sunulan yüksek teknoloji güvenlik ve konfor özelliklerini bir üst seviyeye taşıyacak. Bu teknolojiler arasında sürüş bilgilerini sürücünün önüne yansıtan Head-Up Display, otomatik hız sabitleme, otomatik park pilotu, panoramik geri görüş kamerası, IntelliGrip akıllı çekiş kontrol sistemi, ısıtmalı ön koltuk ve direksiyon bulunuyor. İç mekanda ise sürücü ergonomisi tasarımda öne çıkıyor. Tüm kontrollere sürücünün kolaylıkla erişebileceği toplu bir tasarım ortaya koyulmuş. Orta konsol üç ana kısma ayrılıyor. Üst kısımda bilgi eğlence ekranı bulunuyor. Bu ekran Apple CarPlay ve Android Auto desteğine sahip. Yolcular birinci ve ikinci sıra koltuklardaki U S B girişleriyle akıllı cihazlarını şarj edebildikleri gibi iki yüz otuz volt prizle laptoplarına da gerekli gücü sağlayabiliyorlar. Dahası uyumlu cep telefonlarını da klima kontrollerinin altında konumlanan kablosuz şarj alanında şarj edebiliyorlar. beş koltuklu standart versiyon beş yüz doksan yedi litre bagaj kapasitesi sunuyor. Daha fazla bagaj hacmine ihtiyaç duyanlarsa sekiz yüz elli litre hacim sunan yedi koltuklu uzun versiyonu tercih edebilecekler. Arka koltukları katlandığında standart versiyonun bagaj hacmi iki bin yüz yirmi altı litreye kadar çıkıyor. Uzun versiyonda ise iki bin altı yüz doksan üç litre bagaj hacmine ulaşılabiliyor. Yeni Opel Combo'nun iç mekan saklama alanları da iddialı. Orta alanda bulunan büyük göz bir buçuk litre şişeden akıllı telefonlara, tabletten cüzdana kadar her şeyi alabiliyor. Arka koltukta seyahat eden yolcular için opsiyonel olarak panoramik sunroof sunuluyor.
Aracın motor kaputunun altında P S A grubunun turbo benzinli ve dizel motorları bulunacak. Peugeot beş yüz sekizde kullanılacak bir nokta beş litrelik dizel motorun Opel Combo'da da kullanılması bekleniyor. Bu motor yetmiş beş, yüz ve yüz otuz beygirlik güç opsiyonlarına sahip olacak. Motorlara beş ve altı ileri manuel şanzımanın yanı sıra sınıfında ilk defa sekiz ileri otomatik şanzıman seçeneği de eklenecek.